Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün slime oynuyorsunuz. Oynuyoruz. Beni zaten tanıyorsunuz. Bugün Ulaş'la slime oynayacağız. Yumuşak. Şimdi Ulaş'a bakın, bir de bana bakın. Çok bulaştı bana maalesef. Ama yine de göstermek istedik size.
Bana hiç bulaşmadı.
Bugün slime oynayacağız. Size göstereceğiz. Şimdi başlıyoruz oynamaya.
Ulaş, ellerini göster bakayım.
Benim elime bakın.
Ew.
Slime oldu.
Yapacağım.
Yıkayacağız, geçeceğiz zaten arkadaşlar. Bu kadar basit. Şu an slime oynuyoruz. Görüyorsunuz zaten.
Çık. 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 Yaramaz.
Onun yanına bir de kitap aldık arkadaşlar. Güzel bir tane. Güzel buldum. Çok güzel de. Yani
Bebek diyorum.
slime güzel. Eğlenceli biraz ama biraz daha yapışıyor.
Be.
Sonra da çıkmıyor. Biraz da sinir bozuyor. Yani böyle şeyler olabilir. Slime belki yapışınca siniri bozabilir.
Evet.
Hepinizi seviyorum. Bay bay.
Ama çok güzel.
Like atmayı unutmayın.
Ama şey.